Adına sözde demokrasi koyuyorlar Mete Yarar. Ama işlerine gelince bir de gülüyor.
Ama şey çok. E ama güler, e, güler çünkü e, bunu o kadar e, net olarak yapıyor ki ve bunu umursamıyor. Yani bundan bir e, kendisine menfaat ettiği müddetçe hiçbir sorun yok.
Değil mi?
Şimdi e, bizim Türkiye'de çok sıkıntılı bir e, süreç vardır. Her zaman da hep onu anlatırım. Bazı şeyler internet üzerinden okunduğunda çok anlam ifade edebilir. Hani e, demokrasiyi başka ülkeden Türkiye'ye ithal etme gibi bir özelliğimiz var. Yani örnekler onun üzerinden geliyoruz ya. Mesela Amerikalıların e, özellikle e, Amerikan Senatosu'nun bu tür konulara çok böyle incelediğini, böyle ahkam kestiğini, ceza falan verdiğini falan konuşuyoruz değil mi? Hı hı. Ve bunun için en önemli e, örneklerinden bir tanesi de aslında şimdi Venezuela'nın e, özel temsilcisi yapan e, Abrams'tan bahsediyoruz.
Evet, o çok önemli.
Ama bunun hikayesi, bunun hikayesi aslında Amerikan tarihinin hikayesiyle bir özdeşiyor.
Kimdir o?
Şimdi Amerikalılarda bir şey anayasal suç. Ee, başka bir ülkede darbe yapmak, başka bir ülkeye darbe yapmak ve başka bir ülkede darbe yapmakla ilgili e, bir terör örgütüne silah yardım yapmak aslında senatonun yasaklamış olduğu bir kavram. Hiçbir Amerikan başkanı yapması mümkün değil. Kur- şeye göre anayasal suç.
Anayasal suç.
Anayasal suçtan bahsediyoruz. Şimdi ve bu konuda yargılanan bizim ülkemizde de çok yanlış bilinen bir Iran Gate, bir Oliver North vardır. Hani Oliver North yargılandı deriz. Hani Oliver North'la beraber işte kendi safrasını boşalttı. Amerika demokrasisine ulaşmak için artık darbeler tarihinden kurtuldu falan deriz değil mi? Bu böyle bilinir. Böyle bilinir. Oliver North ceza almıştır falan diye bilinir.
Evet.
Yok öyle bir şey. Şöyle bir olay yaşanıyor. İşte İran, İran Gate diye bildiğimiz aslında olayın yalnızca küçücük bir parçasıdır İran Gate. Yani aslında skandal ondan sonra patlar. Yani İran Gate e, skandalı işin çok küçük bir parçasıdır. İşin içerisindeki dönen dolabın büyüklüğü aslında Latin Amerika ülkelerine gerçekleşir. Orada başlayan soruşturma Latin Amerika'ya genişlediğinde olayın boyutu ortaya çıkar.
Hmm.
Onun bir parçası İran Gate. Biz yalnızca İran Gate tarafını biliriz. Yani o tarafı biliriz. Ve anlatılan şudur. İşte e, Amerikalılar e, o dönemde e, İran'daki yandaşlarıyla irtibat kurabilmek için, oradaki vatandaşların haklarını alabilmek için oraya silah satmış diyebiliriz. Öyle değil mi?
Evet, öyle biliyoruz.
Aslında öyle bir şey yok. İşin içinde İsrail var. İçin, içi, için içerisinde e, Amerikalılar var. İşin içerisinde İranlılar var. Ama işin içerisinde başka bir ülkede darbe yapmak var. O ülkede Nikaragua var sırada. Tamam mı? Ve darbeyi planlamak için e, para lazım ve bu parayı bulmak için de bir kaynak oluşturmaları lazım.
Bunun içerisindedir İran Gate. Yani İran'a e, gelişmiş e, hava savunma sistemi dediğimiz bir hava savunma sistemi satılacaktır. Araya İsrailler girer. İsrailler der ki bizde bunun eskileri var. Biz bunları alalım. Eskileri onlara satalım derler. İranlılar eskilerin satıldığını fark ettikten sonra servis ederler şeyi, haberi. Hmm. Burada kazanılan parayı ne yaparlar? Burada kazanılan parayla uyuşturucu alırlar. Uyuşturucuyu e, Amerika'ya satarlar. Amerika'daki e, kazandıkları parayla şey finanse ederler. E, adamları finanse ederler. Başka bir ülke topraklarında, yanlış hatırlamıyorsam Kolombiya olmasa lazım. Kolombiya'da bir şey oluştururlar, ordu oluştururlar. Bu orduya silahları Amerika'dan sevk ederler. Bak işin içinde neler var şimdi? E, kara para var mı?
Var.
Uyuşturucu var.
Var.
E, başka bir ülkede darbe yapmak var mı? Var. E, terör örgütüne silah vermek var mı?
Tabii.
Var.
Var.
Bir de Amerika'daki en büyük önemli suçlardan bir tanesi, bu paranın hiçbiri Amerika'da vergilendirilmiyor. Asıl, asıl davalardan bir tanesi de bu.
Hmm.
Yani gördüğün dünyanın en büyük suçlar dizisi değil mi? Ve o sırada başkan da Reagan. Peki başkan yardımcısı kim? Baba Bush.
Hmm.
Ve bugün e, İran dahil olmak üzere, Irak dahil olmak üzere yaşanan bütün süreçte içerisinde gördüğümüz kahramanların birçoğu da o sırada orada varlar. Orada danışmanlar veya e, C I A ekip e, şefleri. Bak bunların hepsi böyle. Senato soruşturma açar. Karşılarına gelirler. Reagan'ı bir defa işin dışına çıkartırlar. Derler ki e, Reagan'ın e, olaydan çok da fazla haberi yokmuş derler. Tamam mı? Mümkün mü? O sırada güvenlik danışmanı bu işi yapıyor. Ulusal güvenlik danışmanı. Yani şimdi Bolton'u düşün.
Bolton.
Bolton yapıyor diye düşün. O sırada bu işin işini yapan adam, bugün Venezuela'da konuştuğumuz adam o sırada e, Reagan'ın ulusal güvenlik danışmanı. Kim o? Şimdiki bahsettiğimiz adamdan bahsediyoruz. Elliott'tan bahsediyoruz.
Evet.
O adam o sırada e, Beyaz Saray'da görevli. E, Beyaz Saray'daki görevliler dahil olmak üzere Senato ceza veriyor bunların bir kısmına. İşte kimisine görevden uzaklaştırıyor. Oliver North o sırada federal e, şeyde yargılanıyor. Ha bu arada Oliver North o sırada orduda görevli. Yarbay rütbesine görevli. Senatoya çıkıyor. Senato diyor ki seni diyorlar e, iki tane seçenek var. Amerika'da bir şerefli bir de şerefsiz emeklilik diye bir kavram vardır. Şerefli emeklilik olarak seni emekliye sevk ettik diyorlar. Daha sonra federal mahkeme hakkında açılmış davayı da kapatıyor.
O yargılanıp ceza alan, bunun gibi ceza alan C I A görevlileri de Baba Bush iktidara geldiğinde cezanın hepsini Amerika başkanının yetkisi olarak affediyor. Sonra bu adamlar nerede karşımıza çıkıyor biliyor musun? Irak Savaşı'nın başlangıcında çıkıyorlar iki bin üçte.
Dizi film gibi biliyor musun? Bu kadar olan.
Sonra nerede çıkıyorlar bu adamlar biliyor musun karşımıza? Afganistan'a çıkıyorlar. Şimdi nerede çıktı bu adamlar karşımıza?
Venezuela.
Venezuela. Ama Venezuela'da bitmiyor. Chavez devrildiğinde, ilk devrildiğinde yani iktidara geldikten sonra bir darbeyle devriliyor ya Chavez iki bin iki yılında.
Evet. iki bin ikide.
iki bin iki devrildiğinde bu işi bu işi örgütleyen adam kim yine biliyor musun?
Alıkonuluyor falan yani.
Bugün Venezuela'nın e, temsilcisi diye görevlendirilen bu şahıs.
Amerika bu kadar ikiyüzlü falan değil bu. Başka bir şey.
Hayır.
Gözünün içine baka baka.
Şimdi bunu niye anlatıyoruz biliyor musun? Ee, bunun benzerini, bunun benzerini yalnızca bize yapmadılar. Bizden başka ülkelere de yapıyorlar. Aynısı İran'da yaşanıyor. Şu anda en az dünyada on veya on iki tane ülkede bu şekilde manipüle ettikleri olaylar var. Yani ya iç siyaseti manipüle ediyorlar, ya ekonomiyi manipüle ediyorlar, ya da bir şekilde o ülkedeki durumu kaos halinde tutmaya çalışıyorlar.
Mesela şöyle bir şey yapalım mı? İzleyici de harekete getirmek adına. Ee, bir takım sorular soralım. Burası neresidir diyelim.
Aynen.
on beş dakikada süre verelim.
Şimdi biz dedik ki e, olaylara e, olayları takip ederken hani dedik ki biz de ya yabancı kalmayalım. Yani bir ülkede bir şeyler yaşanıyor.
Evet.
Bu ülkede gerçekten neler yaşandı? Adamlar haklılar mı acaba diye de biz de eleştirimizi yapalım dedik, değil mi?
Neler yaşanıyor? Bir bakalım. Evet. Bir eleştirimizi yapalım.
Evet, evet. Yani evet.
Bir soralım. Evet. Şimdi burası neresidir diye soracağız. on dakikada on beş dakikada süre verelim izleyiciye.
Yok, iki dakika.
on dakika verelim, başka bir şey araya atalım. İzleyici tweet atsın. Şöyle bir şey yapalım ama bak.
Peki.
Bu programda enteresan bir şey yapalım. Sonra başka sorumuz da olacak. yirmi üç kırk beş saat şu anda. Buradaki soruların hepsini okuyacağım ben. Bilgi yarışması gibi düşünün. on dakika süreniz var. Darbecilere mesajımı etiketine buranın neresi olduğunu söyleyen iki kişiye oyunun sonunu mu veriyoruz Mete Yarar?
Yok, e, darbeyle ilgili alakası olduğu için Ceyhun Bozkurt'la beraber lazım.
Ha. Tamam.
Darbenin kayıp saatlerini verelim.
Kayıp saatleri, darbenin kayıp saatleri. Mete Yarar, Ceyhun Bozkurt birlikte yazmıştı. Darbenin Kayıp Saatleri kitabını hediye edeceğiz. Ama on dakika süreniz var. Darbecilere mesajım etiketiyle.
Ya A B D haklı mı ya? Bir bakalım işte.
A B D haklı mı? Evet. Şimdi burada bu ülkede üç milyon insan sokaklarda yaşıyor Mete Yarar.
Doğru.
kırk beş milyon kişi yoksulluk sınırının altında. En düşük sağlık sigortası primleri bile ödenemeyecek kadar yüksek.
Yüksek.
iki bin dört iki bin on üç yılları arasında üç yüz on altı bin beş yüz kırk beş insan silahlı şiddet sonucu hayatını kaybediyor. Çok yüksek rakamlar.
Aynen öyle.
Her üç evden birinde silah var.
iki bin on beş yılında uyuşturucudan, uyuşturucudan ölenlerin sayısı elli bin. Dünyada, bakın dünyada tecavüz suçunun en çok yaşandığı ülke burası. Hangi ülke burası? Siz yazın.
Günde bin dokuz yüz kişi tecavüze uğruyor.
Günde
Evet.
tecavüze uğrayanların yüzde altmış ikisi on sekiz yaşın altında.
Altında
Tecavüz edilenlerin yüzde yirmi ikisi erkek çocuğu.
erkek çocuğu.
Şimdi burası neresi bir düşünün. on dakika süre başladı, hatta dokuz dakika kaldı. Darbecilere mesajım etiketiyle gönderin iki kişiye Mete Yarar'ın kitabından, Kayıp Saatler, Darbenin Kayıp Saatleri kitabından gelecek.
Peki. Şu sizin bir güzel bir Latin Amerika darbeler tarihiyle güzel bir şeyiniz var değil mi?
Evet, darbeler tarihi. İzleyelim mi onu?
Onu izleyelim. Ben de e, güzel bir şey hazırlamışsınız çünkü.
İzleyelim bu arada. Arkadaşlar hazırsa bakın C I A, Amerika Birleşik Devletleri. Hani biz yirmi yedi Mayıs'ı, on iki Mart'ı, on iki Eylül'ü, yirmi sekiz Şubat'ı yaşadık da neler neler yapmışlar.
E, şunu söyleyebilirler. Bize ne Latin Amerika'dan kardeş?
Evet. Şimdi bize o eleştiri yapanlar var.
Bize ne? Ha, yani bize ne Latin Amerika'dan?
Ya kardeşim Venezuela uzmanı mı oldunuz diyorlar bize.
Yok yok. Yani Latin Amerika'daki darbeden bize ne diyenler olabilir.
Bir izleyelim bakalım. Neden, nedenmiş? Verin arkadaşlar. Evet. Neden darbeleri konuşuyoruz, Venezuela'yı konuşuyoruz? Yanıtı buradaydı herhalde Mete Yarar.
Yanıtı burada başka bir tabir daha var. Amerika'daki sistemi bildiğinizde ancak bunu da çok net olarak anlayabiliriz. Evet, e, demin hani gülen bir C I A direktörü vardı ya, şey diyordu, komünizmi.
Evet.
Hiç alakası yok. Onlar da onu kabul ediyorlar. Diyorlar ki biz komünizmi e, vesile ederek bunlara hep müdahale ettik. Ama asıl şeyi Amerikan şirketlerinin çıkarıyordu diyorlar. Amerika'da şöyle bir sistem var. Adına da Amerikalılar kendileri koymuşlar. E, dönen kapılar diyorlar. Hani vardır ya bazen girersin böyle kapıdan dönersin tekrar çıkarsın tekrar dönersin.
Evet.
Dönen kapılar diye bir ad koymuşlar. Amerika'da bürokratlar veya siyasete girenler aslında çok uluslu şirketlerin C E O'larıdır çoğu. Gelirler, siyasete girerler, önemli makamlara gelirler. Daha sonra kapıdan döndükten çıktıktan sonra tekrar yine uluslararası çok uluslu şirketlerin başına e, yine geçerler. Yakında siz bunların bir kısmını hatırlarsınız. Ee, Irak Savaşı sırasındaki en çok eleştirilerden bir tanesi Dick Cheney, Rumsfeld.
Evet. Evet.
Uzağa gitmeyelim diye söylüyorum. Yakın diye söylüyorum. Demin şu söylediğin hani e, Guatemala'da bin dokuz yüz ellili yıllarda yapılan e, şirketin e, ortakları, o Muz Cumhuriyeti e, tabirinin çıktığı şirketin ortakları o sırada Dışişleri Bakanı, kardeşi C I A'nin e, direktörü. Adı böyle geliyor. Ve e, sistem böyle çalışıyor. O dönen kapılarla gelip gelip gidiyor. Bolton, Bolton ne dedi en son? Bundan bir gün önce bir açıklama yaptı. Venezuela petrollerinin e, tekrar A B D şirketlerine geçmiş olması Amerikan refahını yükseltecektir dedi. Daha bir gün önce.
Ya bunu karşılarındakiler salak zannediyor herhalde.
E, ama e, yapıyorlar.
Yapıyorlar. Acı olan o.
Yani acı olan o. Yani insanın ağrına giden o.